Merhabalar öncelikle. Şu şekilde söyleyeyim. Normalde biliyorsunuz bundan önce bir çekimimiz olmuştu çiftçilerimizle alakalı. Ee, biliyorsunuz ki bu süreçte zaten e, çekimlerimiz güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyordu. Ee, biliyorsunuz bundan önce normalde traktörlerimizi çalıştırdığımızda, çiftçilerimizin daha doğrusu kullanmış olduğu traktörlerimizi çalıştırdığımızda bozulduğunda biliyorsunuz ki bunların biraz e, ihtiyacı oluyor tamirlere. Bizim de şu an e, anlamak istediğimiz veya görmek istediğimiz bazı konular var. Diyoruz ki bu tamirleri kimler yapıyor ve nasıl bir şekilde yapıyor? Şu an bir tane zaten görüyorsunuz ustalarımızdan bir tanesi çalışıyor yan tarafta. Servis Hasan Drama e, olan e, bir tane tamircinin yanındayız şu an. Çat kapı geldik, kendisine bir sürpriz yaptık. Bakalım kendisi nasıl bir çalışmalar içerisinde. Merhabalar Hasan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk efendim, iyi. Sizler nasılsınız?
İyiyiz Allah'a çok şükür.
Çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Devam ediyor. Yoğunluktan, kısıtlamalardan dolayı bayağı, bayağı bir e, yoğunluk oldu.
Şu şekilde söyleyeyim. Normalde e, biliyorsunuz çiftçilerimiz normalde çalıştıklarında e, motorlarında arıza oluyor vesaire. Hani biliyorsunuz zaten bozulma durumları falan oluyor. Bunları öncelikle nasıl yapıyorsunuz? Öğrenebilir miyiz?
Şimdi şöyle bir şey, bütün traktörlerin farklı farklı özellikleri vardır. Yani e, bugün Tümosan'ın, Ferguson'un, e, New Holland'ların farklı farklı hepsinin özellikleri var. Tabii ki şimdi bunları e, baştan arıza tespit edip ondan sonra ona göre onarıma geçiyoruz. Ekseriya TÜMOSAN servisi olduğum için Bursa Mustafa Kemal Paşa TÜMOSAN servisi Hasan Drama. Yani ekibimiz yanında Mesut Aytar ve e, benim oğlan Furkan Drama ile beraber şu an e, çiftçilerimize hizmet veriyoruz. E, işte görünüş olduğu gibi tamir ve onarım işimiz devam ediyor. Çiftçimiz elimizden geldiği kadar işini çabuk bitirip hızlı bir şekilde e, yine tarlaya işinin başına döndürmeye çalışıyoruz.
Şu an aklıma gelen bir tane soru var. Aslında onu size sormak istiyorum. Şu şekilde söyleyeyim. Normalde biliyorsunuz çiftçilerimiz çalışıyorlar. Pandemi dönemi biliyorsunuz zaten destekle e, beraber. Normalde çiftçilerimiz de ne kadar çalışırlarsa çalışsınlar maddi açıdan biliyorsunuz birazcık sıkıntılı bir dönemdeyiz. E, sizce mesela oldu da birisi çalışırken traktörlerden bir tanesi arıza yaptı. Ki ailenin de durumu düşük mesela şu an biliyorsunuz satış falan da yok yani bu traktörlerle alakalı. Siz olsanız şu an mesela birisi sizin yanınıza geldi. Bununla ilgili sizden bir destek bekledi. Ne yapardınız?
Şimdi biz elimizden geldiği kadar zaten yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani insanları yani ille de e, şu parayı vereceğim, bu parayı vereceğim diye bir şey yok. Sadece elimizden geldiği kadar biz de e, ödemelerinde kolaylık sağlamaya çalışıyoruz. Yani idare etmeye çalışıyoruz yani. Onları da üzmemeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Yani tabii ki herkes e, bir amaç için çalışıyor. Tabii bizim amacımız da tabii ki para kazanmak. Burası da öyle suyla dönmüyor. Onun için elimizden geldiği kadar çiftçilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani üzmemeye çalışıyoruz.
Hasan Bey peki e, normalde siz bu traktörleri alıyorsunuz diyelim. E, bunların bir tamir aşaması var biliyorsunuz.
Ve bu tamir aşamasında sizin süreciniz ne kadar ilerliyor? Mesela ne kadar zamanda tamir edebiliyorsunuz?
Şimdi traktörün arıza bakımına göre e, atıyorum günlük de olabiliyor, e, birkaç günde burada kalabiliyor. Yedek parçada e, sıkıntı olmadığı sürece de yani en kısa zamanda e, seri bir şekilde çıkartmaya çalışıyoruz. Yani çünkü çift, çift, yani çiftçimizin şu an e, sezonu biz en kısa zamanda müdahale edip hızlı şekilde servisten çıkartıyoruz traktörü.
Yani diyorsunuz ki biz hiçbir şekilde çiftçilerimizi mağdur etmemek adına en kısa zamanda ulaştırmaya çalışıyoruz. Peki efendim, sizinle ilgili kısa bir e, konuşma alabilir miyim? Mesela Hasan Bey kimdir? Ne işle meşguldür? Kaç yaşındadır? Evli midir? Bekar mıdır? Onlarla ilgili kısa bir e, konuşma alabilir miyim sizden?
E, bin dokuz yüz yetmiş iki e, doğumlu Hasan Drama. E, ortalama kırk yıldır bu işi yapıyorum. E, iki bin dokuzda TÜMOSAN servisi oldum. Evli ve bir çocuk babasıyım. Bu da benim yeğenim. E, aramızda yabancı yok. Amcaoğulla beraber çalışıyoruz. E, şimdilik bu kadar.
Anladım efendim. Çok teşekkür ediyorum. Ee, yanınızdaki sanırsam oğlunuz, diğerleri de çalışanlarınız. En küçük çalışanlarınızdan bir tanesi galiba. Bayağı da yakışıklıymış. Onlar da zaten geleceğin nesilleri biliyorsunuz. Ee, oğlunuzu tanıyabilir miyiz kısacana?
Söyle adını. Umut Drama.
Umut Drama.
Kaç yaşındasın?
Kaça gidiyorsun?
on iki yaşındayım.
Okuyor musun yoksa?
Kaça gidiyorsun?
yedinci sınıfa gidiyorum.
Yedinci sınıfa gidiyor oğlum.
Seni de tanıdığımıza memnun olduk. Sen kaç yaşındasın?
Ben on bir yaşındayım. dörde gidiyorum.
Mehmet Can.
Mehmetcan Drama.
Mehmet Can Drama.
dörde gidiyorum, o kadar işte.
Memnun olduk seni de tanıdığımıza. Ee, burada bir tane daha çalışan arkadaşımız var. Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız efendim?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, çok teşekkür ediyoruz efendim. Ee, öncelikle yaptığınız işi sorabilir miyim şu an?
Ben şu an traktörün mazot pompasını söküyorum.
Anladım. Peki bu ne işe yarıyor tam olarak?
Mazot pompasında bir arıza olduğu için, eee, sökülmesi lazım olduğu için o yüzden biz de kendimize üzerimize düşen görevi yapıyoruz ve pompayı yerinden çıkartmaya uğraşıyoruz.
Hı hı. Anladım. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Furkan Drama, Hasan Usta'nın yeğeniyim. Ben de on yaşında başladım bu işe. İşte yet çekirdekten yetişmeye uğraşıyoruz. Yani bu işi ilerletmeye çalışıyoruz. Çiftçimize destek oluyoruz yani.
Peki efendim, memnun olduk sizi tanıdığımıza da. Ee, Hasan Bey kusura bakmayın, şu an en son olarak sormak istediğim bir soru var aslında.
Estağfurullah.
Burada kaç kişiyle çalışıyorsunuz toplamda?
Şimdi biz şu an üç kişiyiz işte. Üç kişi çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, Mesut var, Furkan benim, üçümüz çalışıyoruz. Bunlara geleceğin çırakları, ustalığı Allah nasip ederse. Bizden sonra onlara geçecek şimdiden sonra. Yani sanayide çırak yetişmiyor artık zaten.
Allah nasip ederse, Allah herkese uzun ömürler versin. Bizden sonraki nesil bunlar.
İnşallah Allah nasip ederse e, sıradaki nesil olarak da onları görüyoruz zaten. Şu şekilde söyleyeyim, biliyorsunuz eskiden normalde çekirdekten yetişen e, nesillerimiz çoğalıyordu ve şu an maalesef ne yazık ki e, sadece tamirhane olarak söylemiyorum, diğer mesela çalışan iş yerleri için de olarak şu an çırak e, bulma şeklini zor galiba, öyle sanıyorum.
Zor, zor. Yani zor.
Doğru mudur?
Şimdiden sonra zaten yetişmesi de zor. Okullar mesela uzadığı için. Artı yani herkes şimdi artık kolay iş istiyor. Yani böyle yağlı paslı iş istemiyor. Herkes kolay iş istiyor. Tabii Cenab-ı Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bize verdiğiniz röportaj için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Tanıştığımıza memnun olduk. Ee, biz burada sonlandırmak istiyoruz. Son olarak e, rica etsem kameramıza el sallayabilir miyiz? Çok teşekkür ediyoruz verdikleri bilgilerden dolayı. Ee, bizim şu an burada anlatmak istediğimiz arkadaşlar, normalde e, biliyorsunuz e, böyle tamirhane gibi yerlerde e, çırakları bulmak zor. Ve bizim istediğimiz gelecek nesile genellikle zaten böyle küçükten çekirdekten yetişme ustalar çıkarabilmek ki neslin devam etmesi adına. Çok teşekkür ediyorum efendim her şey.